Elbiseleri giyerim ama paletler hani makarasına. Peki <laughs> eğlenmek güzeldir.
Arkadaşlar merhabalar. Tamam. Biz o zaman ona
Şimdi ben arkadaşlara söyledim. Şu an siz bir suyun yanına ağ ortada duracak. Sağına soluna geçersiniz. Biz arkada, yani iskele burası ya. Siz şuralarda olursunuz şöyle.
Çekiyoruz bakarsanız.
Biraz daha bekleyelim.
Hayalet ağ oluşumu derken aşağıda balıkçıların bırakmış olduğu, toplayamadığı, takılan ağlardan bahsediyorum. Bu ağları çıkartmak amacındayız. Neden derseniz, çünkü bu ağ biliyorsunuz tekneye bağlıyken bir kere av yapıyor ve bitiyor. Ama aşağıda kaldığı sürece 24 saat, 7 hafta, haftanın 7 günü, 365 gün aralıksız olarak aşağıda öldürmeye devam ediyor. Yani bu bir av aracıyken bir anda bir katil aletine, bir cinayet aletine dönüşüyor ve sürekli olarak aşağıda yengecinden tutun balığına kadar pek çok canlıya ciddi zarar veriyor. Şu an arkadaşlar evet ağı çıkarttık ama bu ağı çıkartıp doğrudan hadi götürün çöpe atın değil. Çünkü bu ağın üstünde sıkışmış kalmış o kadar çok canlı türü var ki örümcek yengecinden tutun, deniz atından tutun bir yığın canlı türü şu an bunun üstüne sıkışmış ve biz bunları temizleyeceğiz. Tamamen bunu arındırdıktan sonraki aşamada bunu çöpe atacağız. Zira bunun yeri çöp ya da bir balıkçı teknesinin arkasında durması gerekiyor. Suyun altında değil.
Göksu Rotary Kulübü olarak size çok çok teşekkür ederim ve bunu sunmak istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ben bu plaketinizi, bu ödüllerinizi, bu bayraklarınızı Beylikdüzü Sualtı Sporları Dünya Rekortmenleri Kulübü Derneği olarak kabul ediyorum. Biz her zaman çevreye ve doğaya karşı duyarlı olduk. Rotary Kulübü gibi diğer sivil toplum kuruluşu arkadaşlarımızla da her zaman her yerde el birliğinde bu çalışmaları ileriye doğru götürmeye devam edeceğiz diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sizi tanımak